Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün sizlere böyle son zamanlarda yaklaşık bir, bir buçuk aydır cilt bakım rutinimde kullanmakta olduğum birkaç üründen bahsetmek istiyorum. Hepsi tek markada toplandı bahsedeceğim ürünler. L R Cosmetics'i duymuşsunuzdur mutlaka daha önce. L R Cosmetics ürünlerine satış temsilcileriyle aracılığıyla ulaşabiliyorsunuz. Bir nevi Avon, Oriflame gibi diyebiliriz. E, parfümden makyaj, işte cilt bakımına vesaire kadar birçok ürünleri mevcut ve içerikleri de oldukça temiz. E, bu markanın ben cilt bakım ürünleriyle bir te, e, takipçim sayesinde karşılaştım. E, o yüzden tanıştım daha doğrusu. E, o yüzden böyle birazcık kullanmak istedim. Cildimde etkilerini hem görmek istedim. Biraz da sizlere bahsetmek istiyorum bu ürünlerle ilgili. Merak edenleriniz de vardı. Onun için de bir açıklayıcı bir video olsun istiyorum. Şimdi e, ilk kullandığım üründen bahsedeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi neredeyse zaten bitmek üzere, dediğim gibi bir, bir buçuk aydır kullanıyorum bu ürünü. E, L R Deluxe'ün Eye Makeup Remover. Bu e, görmüş olduğunuz gibi böyle çift fazlı bir göz makyaj temizleyicisi. Altı e, sıvı, böyle hafif bir yağ bazlı bir şey var. Üstünde yine mor bir sıvısı var. Bunu böyle iyice çalkalayarak klasik çift fazlı ürünler gibi kullanıyorsunuz. Pamuğa döküp çok az beklettikten sonra klasik e, göz makyajınızı temizliyorsunuz. Bu üründen ben oldukça memnun kaldım. Şöyle memnun kaldım. Birincisi, bu tarz ürünlerin bazıları benim gözlerime çok ağır geliyor. E, yapış yapış his, e, bazılarında e, böyle rahatsız etmiyor ama mesela bunda o his hiç yok. Onu söyleyebilirim eğer sevmiyorsanız yapış yapış hissi. E, bu üründe hiç o his yok. E, gramajını söyleyeyim ben size. yüz yirmi beş mililitrelik bir ürün. E, Alman markası bu arada. Almanya'dan yani ürünler. Ee, üzerine ekstradan e, göz çevrenizi yıkayıp temizleme ihtiyacı duymuyorsunuz. Suya dayanıklı makyajımı da, göz makyaj, e, daha doğrusu maskaralarımı falan da oldukça güzel çıkartıyor. E, yani severek kullandım. Benim için bir tek bu ürünün e, şeyi, eksisi diyeyim yani. E, sizin için sorun değilse tabii ki otuz sekiz doksan bunun fiyatı, yani biraz yüksek diğer bu tarz ürünlere göre. Ama hem temiz içerik hem böyle çok yağlı his bırakmasın hem waterproofları rahat temizlesin diyorsanız güzel bir ürün. Dediğim gibi benim için tek eksisi fiyatı bunun. Ee, bir bahsetmek istediğim diğer ürün aloe vera serisi var. Zaten ağırlıklı olarak aloe vera üzerinde de yoğunlaşmışlar. Ee, aynı zamanda da bambu ekstresi var bu ürünün içinde. Bu bir e, cilt peelingi. Ben şimdi böyle bilgilerini de aldım ki kataloglarını da online olarak inceleyebilirsiniz. Şimdi e, ne demiş bunun için? Aloe veralı yüz peelingi demiş. Cildinizi ölü hücrelerden arınmanın doğal yolu hafif jel e, doku. Cildin doğal dengesini bozmadan cilt yapısını düzeltir. Bambu özü ve bambudan elde edilen peeling çekirdekleri içerir. Cildin yapısını düzeltir. Haftada iki üç kere kullanabiliyorsunuz bunu. Göz çevresi hariç yüzünüze, boynunuza uyguluyorsunuz. Ben şöyle uzaktan tabii ki göstereceğim ama içinde zaten yeşil yeşil çok çok minik granülleri var bunun.
Bundan biraz daha fazla alıyorum. Ben tüm yüzümü hafif elimle nemlendiriyorum. Daha sonra masaj yaparak e, yüzünüzdeki bu granüller çok küçük olduğu için şey yapmıyor. Kesinlikle tahriş etmiyor. Daha sonra da e, iyice böyle ovalayarak yüzümde eritene kadar bunu kullanıyorum. Kullandıktan sonra da yüzümü ılık suyla yıkıyorum. Yıkadıktan sonra hani gerçekten böyle bir duruluk görüyorsunuz. Klasik zaten peelinglerin özelliğidir o. Ve e, benim için tabii ki en önemli özelliği bunun cildimi kesinlikle gerip e, alerji yapmaması. Aloe vera zaten böyle daha sakinleştirici, onarıcı bir e, içerik bitki olduğu için dediğim gibi bunu da e, haftada ben genelde bir yapıyorum. İkiye çok fazla çıkmadım. Başka ürünlerde kullanıyorum çünkü ama dediğim gibi e, bir peeling arayışı içindeyseniz bu da bu aralar benim kullandığım ürünlerden bir tanesi. Hemen fiyat bilgisini vermek istiyorum. E, normalde kırk iki liraymış, kataloğuna baktım otuz bir elliye düşmüş fiyatı bunun. Bir gene e, son dönemlerde severek kullandım ve keyifli kullandım. Niye keyifli dediğimi anlayacaksınız az sonra. Nemlendirici yüz maskesi. Fakat bu e, yüz maskesi bir köpük maske. İşte eğlenceli kısmı da benim için aslında oradan geliyor. Göstereceğim şimdi böyle e, köpük, e, saç köpüğü, işte tıraş köpüğü gibi düşünün. E, bir pompalı mekanizması var. yüzde elli aloe vera var. E, bio olive ekstresi var. Bütün cilt tipleri için yine uygun. Canlandırıcı bir etkisi var. E, elli mililitrelik bir ürün. E, tazelik ve katan köpük maske demiş. Pirinç tohumu yağı, buğday proteini ve allantoin içeriyor. Zeytin içeriği de e, yolda, e, cilde tabii ki yoğun nem veriyor. Taze, canlı ve yumuşak bir cilt için yüze ve boyun bölgesine uyguluyorsunuz. Hafif böyle pıt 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 yaparak da iyice emilmesini sağlıyorsunuz. Bunun fiyatı normalde yetmiş dokuz liraymış, yetmiş dokuz seksenmiş, otuz dokuz doksana düşmüş. Yine e, patente alınmış ürünler bir de bunlar. E, makyaj öncesi uygulama için de uygun, yani böyle ağır yağlı bir his bırakmıyor. Şimdi böyle keyifli kısmını göstereceğim ben size. Çalkalıyorum böyle. Böyle çok dibine kadar değil, yarım pompa kadar böyle basıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir tıraş köpüğü e, şeyinde, havasında. Böyle pıt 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 pıt, e, gerçekten şimdi yüzüm temiz olsaydı yapardım tekrar. Hatta şöyle boynuma ben birazcık süreyim. Buraları çok bir şey sürmedim. E, dediğim gibi böyle e, masaj yaparak uyguladığınız zaman cildinizde kesinlikle e, böyle ağır bir tabaka bırakmıyor. Ben ilk uyguladığımda bayağı bir fazla basmışım. Yüzüm bembeyaz kaldı. O yüzden az bir miktarda da cilt bakımı için, daha doğrusu böyle nemlendirme ve e, bakım yapmak için yeterli. Dediğim gibi şu anda bu da indirimde. Güzel ürünleri var. E, özellikle kampanyalarını falan takip ederseniz e, yakalayabilirsiniz. Set olarak falan satıldığı zamanlarda da e, mesela iki üç ürün bir arada daha böyle şey oluyor, avantajlı oluyor. Bir diğer ürün de parfümlerin videosuna bahsetmiştim. E, L R markasına ait elimde severek kullandığım bir ürün. Carolina. Çok güzel. Böyle e, baharı anımsatan hafif böyle hoş bir koku. İçeriğini ben size söyleyeyim. Daha önce söylemiştim ama e, tekrar şey yapmak istiyorum.
O, menekşe, vanilya, sandal ağacı gibi e, içerikler var. Bunun fiyatı da yetmiş dokuz doksanmış. Parfüm olarak bence e, yani iyi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Kalıcılığı orta ortanın üzerinde diyebilirim. E, bu da elimdeki severek kullandığım L R ürünlerinden bir tanesiydi. Aşağıya ben e, ta, e, takipçimin, daha doğrusu benim tanışmamı sağlayan arkadaşımın, takipçimin Instagram hesabının da linkini bırakayım. Profilini de inceleyin isterseniz, e, satın almak ya da bir şey denemek isterseniz kendisi de yardımcı olacaktır. Zübeyde'ye de buradan çok teşekkür ediyorum. E, bu ürünlerle beni tanıştırmış olduğu için. E, merak ettiğiniz ürünler vardı biliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz videomu lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma tabii ki abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.